Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam 5. Ordu'dur. Burası bir sürgün görevidir. Bir önceki videomuzda anlatmıştık. Mustafa Kemal ve arkadaşları Meşrutiyet yanlısı bir gazete çıkarmışlardı. Bu gazete sebebiyle jurnallenmişlerdi yanlarındaki genç bir çocuk tarafından. Onun da meşrutiyet yanlısı olduğunu zannediyorlardı ama o onların arasına onları deşifre etmek amacıyla girmişti ve hepsini jurnalledi, yani ispiyonladı ve hapse atıldılar. Az daha askerlik yaşamları yanacaktı. Araya Harp Akademisi'nin müdürü girdi ve onları kurtardı. Ama Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam 5. Ordu olarak söylemiştik. Burası bir sürgün görevi aslında. Normalde Mustafa Kemal'in daha iyi bir yerde görev alması lazım. Çünkü Şam o dönem için tehlikeli bir yer. Mustafa Kemal burada ilk staj görevini gerçekleştiriyor ve burada 1906 yılında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Peki Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kimle kuruyor? Sol tarafta görmüş olduğunuz Mustafa Cantekin'le kuruyor. Mustafa Cantekin de sürgünde. Aslında tıbbi öğrencisi, yani doktor olacak ama meşrutiyet yanlısı olduğu için o da İstanbul'dan uzaklaştırılıyor. Beraber Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyorlar 1906 yılında. Mustafa Kemal 1907 yılında kol ağası, yani kıdemli yüzbaşı oluyor diyelim. Bu süreçte de gizli şekilde Mısır'dan Selanik'e geçiyor. Hatta bununla ilgili duyumlar alınıyor. Eğer Mustafa Kemal'in izinsiz bir şekilde Selanik'e gittiği belgelenseydi veya Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile ilgili çalışmalar ortaya çıkartılsaydı Mustafa Kemal oradan atılacaktı. Burada şunu hatırlamamız lazım. Mustafa Kemal zaten mezun olduğunda hapse atılmıştı. Bunun için sürgün görevi hapse atıldı ve sürgün görevi Şam'a gönderildi. Buna rağmen Mustafa Kemal geri adım atmıyor. Meşrutiyet yanlısı tavırlarını devam ettiriyor. Bu da onun idealist yapısının bir örneğidir. Yani sorularda böyle bir soru karşınıza geldiği zaman idealist olduğunu, yani mesleğine aşık olduğunu, ülkesine aşık olduğunu, bunun için ne gerekirse yapabileceğini ve korkmadığını düşünmemiz lazım. 1907 yılında Ekim ayında 3. Ordu'ya atanıyor. 3. Ordu Manastır'da, yani Balkanlar'da. Buraya giderken ilk önce Selanik'te bir tatbikata katılıyor ve burada çok başarılı bulunuyor. O yüzden Manastır'a gönderilmiyor, Selanik'te devam etmesi isteniyor ve burada da bir müfettişlik veriliyor ekstra olarak ona. Üsküp Demiryolu'nun, Selanik-Üsküp arasında ki demiryolunun müfettişliği de Mustafa Kemal'e veriliyor. Daha sonra özellikle 1909 yılında bilmemiz gereken bir şey var. İttihat Terakki'nin bir kongresi oluyor ve Mustafa Kemal bu kongrede parlayan isimlerden bir tanesi. Çok fazla bahsedilmeyen bir şey ama önemli bir nokta. Mustafa Kemal'in yıldızının parlamasının ve dikkat çekmesinin sebebi ordu ve siyasetin ayrılmasından yana düşüncelerini açıklaması ve bunun çok ciddi bir şekilde taraftar bulması. Yani ordu ülke güvenliğiyle ilgilenir, ülke yönetimine, siyasete karışmaz. Eğer siyasetle ilgilenmek istiyorsanız askerlik mesleğinden istifa edip siyaset yapılmasını önerdi. Bu görüş İttihat ve Terakki içerisinde, yani Mustafa Kemal de İttihat Terakki'nin içerisine girdi.
Çok ciddi bir şekilde benimsendi ancak üst tabaka tarafından benimsenmedi. Bu da zaten Mustafa Kemal'in İttihat Terakki'den dışlanmasına rehber konumu deniyor. Daha alt seviyelere indirilmesine sebebiyet verecek ki Mustafa Kemal de bundan sonra İttihat Terakki'den uzaklaşacak. Bundan sonra Mustafa Kemal'in 1910 yılında Picardy manevralarına katıldığını, özür diliyorum, daha öncesinde 1909 yılında 31 Mart vakasından bahsedeceğiz. 31 Mart vakası İstanbul'da meydana gelmiş gerici bir ayaklanmaydı. Monarşi isteyenler, bakın tekrar söylüyorum, ayaklanmaya çıkartanlar, detayına girmeyeceğiz burada. Monarşi isteyenler bu meşrutiyet karşıtları olduğunu gösteriyor. Ve padişahın buradaki tutumu ne? Padişah bu isyanı bastırmakta çok acele etmiyor. Hatta çok da hareket etmiyor diyelim. Çünkü tekrar monarşiye dönülmesi onun için olumlu bir durum. Ve bu isyanı, İstanbul'daki bu gerici isyanı, iki tane gazetesi var. Volkan ve Mizan adı verilen gazeteler. Bu gazeteler isyanın körüklenmesine yardımcı oluyorlar. Halkı körüklüyorlar diyelim. Bu isyanı bastıran Selanik'ten gelen Hareket Ordusu. Hareket Ordusu'nun başında Mahmut Şevket Paşa var. Bu önemli nokta. Mustafa Kemal değil. Mustafa Kemal Kurmay Başkanı ordunun. Bu en önemli görevlerden bir tanesi. Aslında harekatı yöneten kişi diyebiliriz ama ordunun başında Mahmut Şevket Paşa var. Ve ordunun adını, Hareket Ordusu'nun ismini veren, Türkçeleştiren Mustafa Kemal'dir. Ve isyanın bastırılmasına önemli bir rol oynamıştır Mustafa Kemal. Bu bir gerici bir ayaklanmadır. Bunu unutmamak lazım. Picardy manevralarına katılıyor 1910 yılında. Picardy manevraları ne? Çeşitli ülkelerden, bugünkü NATO tatbikatları gibi düşünmek lazım. Çeşitli ülkelerden gelen subayların taktiksel anlamda ordularını bir hazırlık maçı gibi düşünebiliriz. Taktik olarak dizilimlerini belirliyorlar ve ertesi gün iki grup savaş yapıyorlar. Gerçek olmayan bir savaş. Burada orduların taktik anlayışlarının ne kadar doğru olup olmadığı gözüküyor. Mustafa Kemal burada iki gruba ayrılıyor. Örnek veriyorum, kırmızı grup, yeşil grup. Mustafa Kemal kırmızı grupta diyelim ve bütün subaylar, iki grubun işte onun bulunduğu gruptaki subaylar yarınki mücadelede, savaşta orduların elindeki güçleri nasıl kullanacağıyla ilgili tatbikat yapıyorlar. Herkes anlatıyor. Şu birlik şuraya gelecek, şu birlik şuraya gidecek. İşte sol kanadımızın daha güçlü olması lazım. Çünkü diğer tarafın sağ kanadı daha güçlü olacaktır. O bölge daha dağılıktı bilmem ne. Hani taktiksel bir şeyler yapıyorlar. Mustafa Kemal en son konuşanlardan bir tanesi ve yüzbaşı konumunda. Aslında çok da yeni bir asker. Ama şunu unutmamak lazım. Modern eğitim gördüler. Osmanlı'nın kurmuş olduğu harp okulu açıkçası ve harp akademisi çok ciddi ve çok başarılı eğitim veriyor ve ülkenin en elit, en zeki çocuklarını burada eğitiyorlar. Mustafa Kemal ve sadece Mustafa Kemal demek de aslında yetersiz olur. Beraberindeki o dönemde yetişen askerlerin, akademiden mezun olan, harp okulundan mezun olan askerlerin gerçekten çok başarılı olduğunu Eski dönemdeki o Osmanlı paşalarının, Osmanlı subaylarıyla bu son dönemde mezun olanlar arasında çok ciddi fark olduğunu göreceksiniz. Çünkü pergel kullanmayı biliyorlar. Pergel kullanmaktan kastım şu. Askeri manada subaylar yönetici takımdır, taktisyendir. Dolayısıyla haritayı önüne alıp hangi birliğin nereye gideceğini, ne mesafede olduğunu o pergel ve hesaplamalarla ne kadar süreceğini, birliğin oraya gittiğini ve bunların hepsini hesaplamasını yapabilecek bilgiye sahipler. Dolayısıyla eski Osmanlı subaylarıyla karıştırılıyorlar. Ve Mustafa Kemal'in vermiş olduğu, en son Mustafa Kemal burada taktikleri anlatırken o da konuşuyor. Böyle bir küçümsüyorlar ama ertesi gün yapılan tatbikatta Mustafa Kemal'in söylediklerinin, ki çok genç bir subay, birçoğunun gerçekleştiğini görüyorlar. Ve bir tane Alman subay diyor ki ya iyi güzel diyor, ben seni küçümsedim diyor. Ama diyor hani o şapkan, kafandaki şey fesle dalga geçiyor bir anlamda ki bu Mustafa Kemal'in belki de ilerleyen yıllarda şapka kanunu çıkarmasına etkili olacaktır. Alman subay burada şunu söylüyor aslında, yani biz seni küçümsedik ama sen o klasik Osmanlı subaylarından bir tanesi değilsin diyor. Picardy manevralarında önemli bir tecrübe edinmiş oluyor. Daha sonrasında Mustafa Kemal 1911 yılında Genelkurmay'la çok kısa bir süre çalışacak. Ondan sonra Trablusgarp Savaşı çıkacak ve Trablusgarp'a gidecek. Peki Trablusgarp neresi? İlk önce harita bilgisini biraz önce söylediğim gibi askerlikte de bu önemlidir. Konuyu daha iyi idrak edebilmek için harita bilgisine ulaşmamız lazım. Trablusgarp neresi? Bugünkü Libya sınırları içerisinde gördüğünüz gibi işte Bingazi, Derne, Tobruk şu alana gidecek. Kıyıda yapılacak İtalyan çıkartmalarını engellemeye çalışacaklar ki engelleyecekler. İtalya'ya dikkat edelim. Bakın çizme derler ki çizmeye benziyor. Şurası topuğu, dikkat ederseniz. İtalya'dan buradan karşıya bir saldırı olacak. Biz neredeyiz? Biz buradayız. Dolayısıyla bizim buraya kara bağlantımız yok. Özellikle onu belirtmek istiyorum çünkü burada Mısır var. Ne yazık ki Mısır bizim gibi gözükse de tamamen İngiltere'nin kontrolü altında. O yüzden Mısır'dan biz buraya asker gönderemeyeceğiz. Peki İtalyanlar neden buraya saldırdılar? Çok net, sömürgecilik. İtalyanların 1870'te siyasi birliğini tamamlamasıyla beraber, yani dağınık haldeydi İtalyan prensipleri, birleştiler, bir devlet kurdular ve bu devlet sömürgecilik yarışına ben de varım dedi ve hemen karşısındaki Trablusgarp'a saldırdı. Trablusgarp'ta ne var? Petrol var. Yani son 100 yılın en önemli enerji kaynağı. Osmanlı toprağı burası. Buraya saldırıyorlar. Osmanlı'da refleks göstermesi lazım. Ne yapacak? Hemen buraya asker gönderecek. Ama karadan gönderemiyor çünkü Mısır İngilizlerin elinde. Denizden göndermesi lazım ama denizden de gönderemiyor. Çünkü buraya gidebilecek askeri donanması yok, gemileri yok.
Seyirci kalmak zorunda. Yani bu olaya seyirci kalacak gibi gözüküyor ama çok şükür Osmanlı'nın son dönemde yetişmiş başarılı ve vatansever subayları var. Onlar gönüllü olarak Trablusgarp'a gidecekler. 1911 yılında gerçekleşen bu savaşta. Mustafa Kemal de buraya gazeteci Şerif kılığında gidecek. Ve burada Bingazi, Derne, Tobruk savunmalarında görev alacak, halkı örgütleyecektir ve burada kabile hayatı yaşayan bir halk var. Burada gerçekten zor bir coğrafya var. Halkı yanınıza çekmek de öyle kolay değil ama Mustafa Kemal bu konuda hitabet gücünü de kullanarak, iletişim gücünü kullanarak buradaki kabile şeyhlerini kendi yanına çekecek ve Osmanlı ile beraber İtalyanlara karşı mücadele edecekler. Yine burada ismi ön plana çıkan birisi var, Enver Bey. Yani Enver Paşa, daha sonra <clears throat> ülkenin en önemli ismi olacak kişi. Ve Trablusgarp'ta aslında Bingazi, Derne, Tobruk savunmalarıyla başarılı işler çıkartıyoruz. Ancak İtalyanlar 12 adaya asker çıkartıyorlar. Ve bir de Balkan Savaşları'nın çıkması, Çanakkale'yi gemileriyle abluka altına alıyorlar. Bu yüzden biz ne yazık ki yani iki taraf da bu savaşta çok yıpranıyor ama Osmanlı bu savaşta barış istemek zorunda kalıyor ve İtalyanlarla bir anlaşma imzalıyoruz. Japonların sushi yemeğine benzeyen bir adı var. Ushi. Ne yazık ki Uşi Anlaşması'yla Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son kara parçasını da kaybediyor. Mağrip olarak da kaynaklarda görebilirsiniz. Mağrip, Kuzey Afrika anlamına geliyor. Artık Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da bir toprağı yok. 12 ada artık geçici olarak İtalyanların oldu ama biz burayı daha geri alamayacağız. Bu şekilde bu savaşı kaybediyoruz. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı Trablusgarp'tır ve burada binbaşı rütbesine yükselecektir. Tekrar söylüyorum. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta binbaşı rütbesine yükselecek ve ilk askeri başarısını elde etmiş olacak. Mustafa Kemal'in yazmış olduğu hemen kitaplardan da bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz Cumali Ordugahı kitapçık diyelim aslında. Bir askeri taktik, 1909 yılında Makedonya'da gerçekleşen bir tatbikat ve bu tatbikatta gördükleri, yapılması gerekenler. Osmanlı ordusu bu dönemde çok ciddi bir şekilde sıkıntı yaşıyor. Disiplin anlamında sıkıntı yaşıyor. Tatbikat denilen bir şey yok. İçtima, yani günlük yapılması gereken hiçbir şey yapılmıyor. Subaylar çok sıkıntılı durumda, maaşlarını alamıyor. Yani orada bir başıboşluk var. Mustafa Kemal bunu gidermeye çalışıyor. Askeri anlamda talim nasıl yapılır? Yani antrenman nasıl yapılır? Neler yapılması lazım? Tatbikat çok önemlidir askeriyede. Ne yazık ki tatbikat yapılmıyor. İşte Cumali Ordugahı bu 1909 yılında Makedonya'da yapılan bir tatbikatın kitaplaştırılmış hali. Yine 1918'de yayınlandı zannedersem ama Zabit ve Kumandanla Hasbihal kitabı var. Yine bu da bir askeri mantıkla yazılmış, askeriyedeki durumu anlatan bir kitap olarak değerlendireceğiz.
Takımın muharebe talimi ve bölüğün muharebe talimi bu iki kitapçıkta General Litzmann, Alman komutan, önemli bir komutan, şurada zaten yazıyor, müellif dediğimiz yazar, Berlin Darülfünunu askerisi, yani Berlin Askeri Üniversitesi'nin kadim eski müdürlerinden General Litzmann'ın yazmış olduğu bir eser. Bunu çeviren Mustafa Kemal. Buradan şunu anlıyoruz. Mustafa Kemal Almanca biliyordu şeklinde düşünebiliriz. Ve 1912 yılında 1. Balkan Savaşı gerçekleşiyor. Balkan Savaşı'nda kimlerle savaşıyoruz? Bizden daha yeni ayrılmış olan devletler Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ. Dört devlet Karadağ bize saldırmasıyla başlıyor. Bu dört devletin bize saldırmasıyla ne yazık ki savaş başlıyor ve herkesin düşüncesi Osmanlı bu dört devlet kolayca yener. Çok büyük taktiksel hatalar yapılıyor tabii ki bu yenilginin arkasında bu var. Çok kısa sürede yener. Hatta Avrupalı devletler diyorlar ki biz Osmanlı'yı burada galip gelecek, karlı çıkmaması için, bu ülkeleri ezmemesi için hemen sahaya girmemiz lazım, bunlara müdahale etmemiz lazım derken Osmanlı burada bu daha yeni kendisinden ayrılmış Balkan devletlerine karşı mağlup oluyor. Bu da şunu gösteriyor. Osmanlı artık eski gücünden çok ama çok uzakta. Daha yeni kendinden ayrılmış devletlere bile gücü yetmeyecek durumda. Tabi burada taktiksel anlamda çok büyük hatalar, şehirlerin savunulması, toplu bir savunma değil de bölük pörçük bir savunma yapılması, bu en büyük hatalardan bir tanesi. Ordunun savaş öncesinde terhis edilmiş olması, yani evine gönderilmiş olması ve ordu içerisindeki hizipleşme dediğimiz ayrılık, yani alaylı ve mektepli subayların çatışmaları. Yani bu ne manaya geliyor? Bir okulundan gelen mektepliler var. Mustafa Kemal, işte Enver Bey gibi, Kazım Karabekir gibi düşünün, İsmet Bey gibi. Okulundan, harp okulundan, harp akademisinden mezun olan askerler var. Bu işi gerçekten hakkıyla, layıkıyla bilen. Bir de alaylı komutanlar var. Alaylı komutanlar bu işin okulunu okumamış. Hatta okuma yazması olmayan, harita bilgisi olmayan, taktiksel bilgisi olmayan, bazıları torpille, bazıları göstermiş olduğu başarılarla bu mevkilere yükselmiş. Bunlar arasında çok ciddi çekememezlik var. İşte bu sorunlar orduya da yansıyor ve biz bu hatalar yüzünden Balkan Savaşı'nı kaybediyoruz. Sonucunda Londra Antlaşması ile bakın hattımız, Osmanlı hattı sınırı, artık Balkanlarda toprağımız kalmıyor. Bu coğrafyada toprağımız kalmıyor. Şuralar bizim de, özellikle Yunan toprakları. Midye Enez hattına geri çekilmek zorunda kalıyoruz. Midye Enez hattı, yani Osmanlı sınırı oldukça doğuya doğru geri çekildi. <clears throat> Ve bizim de kara bağlantısı kalmayan Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Yani Osmanlı ile kara bağlantısı kalmadı. Haliyle Arnavutluk bağımsız bir ülke oldu.
İkinci Balkan Savaşı'na biz gerçek manada katılmıyoruz. Edirne'yi geri alıyoruz akıllıca bir şekilde. Savaş yok. Şunu da söyleyeyim, burada unuttuğum şey, Mustafa Kemal burada Birinci Balkan Savaşı sırasında Gelibolu ve Bolayır'da savaşıyor. Bu ne demek oluyor? Şu hatta, şu alanda. Bu coğrafyada savaşıyor. Başarılı olamıyor. Ordunun bu şekilde başarılı olması mümkün değil. Bu ne işe yarayacak? Bu Çanakkale'de Mustafa Kemal'in çok işine yarayacak. Çünkü şu coğrafyayı Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'na geldiği zaman çok iyi biliyor olacak. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan savaştan karlı çıkıyor ve diyorlar ki niye sen bu kadar karlı çıkıyorsun? Bulgaristan'a savaş açıyor. Kendi işlerinde savaş. Birinci Balkan Savaşı'na olmayıp İkinci Balkan Savaşı'na olan ülke Romanya. Tekrar söylüyorum. Birinci Balkan Savaşı'na olmayıp İkinci Balkan Savaşı'na olan ülke Romanya. Ve biz bu fırsatı değerlendirip Edirne'yi geri alıyoruz. Bakın bu hattı geri alıyoruz. Bulgaristan'ın bizle savaşacak durum yok çünkü diğer devletlerle savaşıyor. Hemen şuradan hatırlayalım. Bakın Midye Enez'de İkinci Balkan Savaşı'yla Edirne hattına sınırımızı taşımış olduk. Gelibolu Kolordusu ile beraber Bolayır Kolordusu'na ait birliklerin Edirne'ye girişi ve Edirne'nin Bulgarlardan geri alınışı. Türk askeri Edirne'de bu şekilde giriyorlar. Mustafa Kemal daha sonrasında Sofya askeri ateşi olarak gönderilecek. Bunda tabii ki İttihat Terakki ile ve bilhassa Enver Paşa ile olan husumetleri etkili olacak. Bir anlamda merkezden uzaklaştırılacak. Çünkü yıldızı parlamaya başlayan bir subay, dikkat çeken bir subay. Askeri ateşe ne demek? <clears throat> Büyükelçinin yanında askeri konularda ona yardım eden, o konularda bilgisi olan kişi manasına geliyor. Ve Sofya'da bir dönem kalıyor. Bu dönem içerisinde bakın bir baloya katılıyor ve o baloda, kıyafet balosunda Yeniçeri kıyafeti giyerek Osmanlı'yı temsil ediyor. Bulgaristan'ı çok iyi analiz ediyor. Kısa sürede Osmanlı'dan ayrılan sütçü denilen, küçümsenen Bulgarların çok kısa bir sürede nasıl geliştiğini de analiz ediyor. Bu aslında yeni kurulacak Cumhuriyet'te ona çok ciddi fikir altyapısı oluşturacak. Yani kısa sürede bir ülke nasıl büyüyebilir? Hatırlarsanız Cumhuriyeti de kurduğumuz zaman kısa sürede ilerlememiz lazım. Sofya'da ateşi olarak çalışacak. O bölgedeki Türklerin sorunlarıyla ilgilenecek. Onlarla birebir görüşmeler yapacak. Ardından Çanakkale cephesine görevlendirilecek. Orada da çok büyük bir zorlamayla bu göreve gidecek. Aslında sürekli görev istiyor ama bu göreve layık görülmüyor Enver Paşa tarafından yine. Aralarında ciddi husumet var. En sonunda 1915 yılında Çanakkale cephesinde görevlendiriliyor. <clears throat> Burada Söylemeyi unuttum. Sofya'da yarbay rütbesine yükseliyor Mustafa Kemal. Hatırlarsanız yüzbaşı olarak göreve başladı. Trablusgarp'ta binbaşı oldu. Sofya'da yarbay oldu. Ve Çanakkale cephesinde de albay olacaktır. Mustafa Kemal'in en büyük başarısı Çanakkale'de tabii ki Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan, yıldızının parladığı yer Çanakkale cephesi. Ama Arıburnu onu kahramanlaştıran özellikle, özür diliyorum, Anafartalar kahramanı. Mustafa Kemal'in kahramanlığının üzerine hani daha çok anıldığı Anafartalar kahramanı olarak anılıyor oradaki başarılarıyla. Çanakkale cephesinde şimdi Trablusgarp'ta ne vardı? Bingazi, Derne, Tobruk diyorduk. Çanakkale'de Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar başarıları var. 1916 yılında Doğu'ya gidiyor. Doğu'da Sarıkamış Harekatı'nın başarısızlığı vardı Doğu cephesinde. Askerlerimizin ciddi bir bölümü, burada rakam vermek çok mantıklı değil, donarak ölmüşlerdi Ruslara karşı ve Ruslar önünde artık bir güç olmadığı için topraklarımızda Anadolu'ya doğru ilerlemişlerdi. Ama onlar da iç sıkıntılar yaşamaya başlayacak. Mustafa Kemal burada tekrar orduya gönderiliyor. Artık albay değil, burada tüm general olarak buraya gidecek. Mustafa Kemal buraya gittiğinde görevi ilk önce buradaki dağınık haldeki orduları toparlayıp Rus işgalini engellemek ve burada Muş ve Bitlis'in geri alınmasını sağlıyor. 16. Kolordu'nun komutanı olarak buraya gidiyor. 1917 yılında yine göreve başladığı yere gönderiliyor, Şam'a. Burada aslında bayağı bir sıkıntılı bir süreç var. Bundan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü buradaki Alman komutanlarla, Falkenhayn'la anlaşamıyor. Orduyu iyi yönetmediğini düşünüyor. Bu yüzden anlaşamıyor, istifa ediyor. Sonra tekrar ordunun başına gönderiliyor. 7. Ordu'da görev alıyor. <coughs> Ve 7. Ordu'yu, bu aslında Suriye-Filistin cephesi burası. Suriye-Filistin cephesi dediğimizde aslında Suriye-Filistin cephesi Kanal cephesinin devamı. Mısır'da Kanal cephesinde mağlubiyet aldık. Orada saldıran bizdik. Bu mağlubiyetin ardından İtilaf Devletleri taarruza geçtiler ve ilerlemeye başladılar. Anadolu'ya doğru ilerliyorlar. Mustafa Kemal en son buraya gönderiliyor. Ordu darmadağın bir vaziyette, disiplin kaybolmuş, çok geniş bir alana yayılmış ve bu orduyu tekrar zor bela toparlayıp Halep şehrinin, bugünkü Suriye'de, Halep'in kuzeyinde yani Anadolu'ya doğru bir savunma hattı oluşturuyor. Bu savunma hattı İngilizleri durduruyor. Kazanmıyor. Bakın önemli bir ayrıntı. Çünkü Suriye-Filistin cephesinde biz yenildik. Nasıl burada kazanıyoruz? Kazanmıyoruz. Sadece İngilizlerin ilerlemesini durduruyoruz. Berabere kaldığınızı düşünün. Bu neyi sağlıyor? Eğer Halep şehrini geçseydi İtilaf devletleri Anadolu'ya gireceklerdi. Ve Anadolu'nun önemli bir yani aşağıdan doğru Hatay'dan işte Antep vesaire buraları işgal edeceklerdi. Bunu engelledi. Anadolu'nun önünde bir set oluşturdu ve İtilaf devletlerinin içeri girmesini engelledi. Bu Mondros Ateşkes Anlaşması'nda aslında bizim karşımıza çıkıyor. Çünkü Misak-ı Milli'de daha doğrusu. Misak-ı Milli'de biz ne dedik? Mondros Ateşkesi imzalandığında işgal edilmemiş topraklar bir bütündür, bölünemez. Eğer Mustafa Kemal burada bu savunma hattını oluşturmasaydı, İtilaf devletleri içeri girselerdi o zaman biz Mondros'tan dolayı Mondros imzalandığında işgal edilmemiş toprakları baz aldığımıza göre daha içeriye kadar girmiş olsalar da oralarla ilgili hak iddia edemeyecektik. Bu anlamda önemli bir durdurma diyebiliriz. 30 Ekim 1918'de Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalayarak, çünkü müttefikleri savaştan çekilmeye başladılar birer birer. Almanya çekilmedi ama Almanya'nın çekilmesi yakın olduğu için artık savaştan çekilme zamanı geldiğini düşünüyor. Bir de Wilson ilkelerini hatırlayın. Wilson ilkeleri biraz savaştan çekilmeye fayda sağlıyor diyeyim. O maddeler savaş tazminatı alınmayacak olması, toprak alınmaya çekilmeyi daha cazip hale getiriyor. O yüzden 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyoruz. Ve Mustafa Kemal de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevi tevdi ediliyor. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı çok önemli bir görev. Osmanlı orduları içerisindeki en karizmatik, en önemli ordulardan bir tanesi. Ve bu göreve gelmiş olsa da ordu artık, yani ülke işgal edilmiş, işgal edilecek. Yani Mondros'u imzalamışız, savaşı kaybetmişiz. Dolayısıyla bu görevin çok bir önemi yok. Zaten asker de terhis edilecek. Ve Mustafa Kemal 13 Ekim 1918 tarihinde İstanbul'a geliyor. Gemide şunu söylüyor. Geldiği zaman o Çanakkale'de savaştığı, İstanbul'a girmemesi için mücadele ettiği o gemiler ne yazık ki İstanbul'dadır. Ama Mustafa Kemal hiçbir zaman ümidini kaybetmemiştir, inancını kaybetmemiştir. Ne demiştir? Geldikleri gibi giderler.